Sarımsağı da ekledik sosumuza. Zeytinyağı, pul biber, kekik ve sarımsağı karıştırıp hindi butlarımızın üzerine sürelim ve düdüklüye yerleştirelim. Soğanı tüm halde pişireceğiz. Sosumuzu her yerine gelecek şekilde sürelim butlarımızın. Kendi suyuyla pişecek 1 saatte kısık ateşte. Ocağın altını açtık. Tencereye sosladığımız butları yerleştirdik. Bir baş soğanı da bütün halde ilave ettikten sonra kapağını kapatalım. Ve kaynadıktan sonra kısık ateşte 1 saat pişmeye bırakalım. Düdük çıktıktan sonra kısalım ve 1 saat kısık ateşte pişmeye bırakalım. Herkesin evinden eminim her gün bir kap kadar sofra, yiyecek, tabak, yemek artığı çıkıyordur. Hayvanların da üzerimizde hakkı olduğunu unutmayalım. Ramazan'ın da ruhuna uygun olarak yiyecekleri çöpe atarken bir kez daha düşünelim.